Herkese selam gençler. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Huawei P Smart iki bin yirmi birdeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Huawei P Smart iki bin yirmi bire nasıl Play Store indirilir onu size göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Huawei App Gallery'e geleceksiniz abi. Bu arada arkadaşlar bir abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi abi buraya arkadaşlar ne yazacaksınız? Hemen bir ben arkadaşlar size söyleyeyim. İlk önce abi buraya G S arkadaşlar bunu yazacaksınız. Birazcık arkadaşlar kalsın. Burada bir videoyu durdurursunuz. Şimdi arkadaşlar buraya ben arkadaşlar zaten burada abi siz kendiniz yükleyebilirsiniz. Ben de yüklü. Şimdi arkadaşlar beni buraya atıyor. Şimdi arkadaşlar ben Kafa Topu iki veya Ağır Trafik falan yükledim. Şimdi arkadaşlar siz de burada mesela arkadaşlar siz, siz şimdi Huawei P Smart iki bin yirmi bir aldınız diyelim arkadaşlar. Sizin mesela atıyorum arkadaşlar zoom'unuz yok. Zoom'un arkadaşlar üzerine basacaksınız abi. Size arkadaşlar otomatikman Play Store'a atıyor arkadaşlar. Ben mesela abi şimdi buradan buraya bastık arkadaşlar. Bir daha göstereyim abi detaylı. Arkadaşlar sizi buraya atıyor ya arkadaşlar, şurada işaret yeri var. Arkadaşlar e, sağ üsttedir. Hemen arkadaşlar buraya bastınız. Ve hemen arkadaşlar burada istediğiniz bir tane uygulama yazabilirsiniz. Hemen abi Roblox'u da yazdım. Şimdi arkadaşlar burada benimki İngilizce olmuş nedense bilmiyorum. Neyse. Bunu arkadaşlar yükleye basıyorsunuz. Yüklenebiliyor arkadaşlar. Yani yüklenir. Arkadaşlar bekliyorsunuz. Arkadaşlar evet görüyorsunuz ki abi yükleniyor arkadaşlar. Yüklenmesine e, bekliyorum abi. O sırada arkadaşlar farklı oyunlar da burada indirebilirsiniz. Yani ben eskiden bunları da bilmiyordum. Petar haritalar falan var arkadaşlar. Buradan Google haritaları indirebiliyorsunuz. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi abi yavaş yavaş arkadaşlar yükleniyor. Yüklenince de abi size nereden gireceğinizi öğreteceğim. Hemen abi yüklensin. Evet abi. Evet yükleniyor yavaş yavaş. Arkadaşlar ve arkadaşlar gerçekten doğal yoldan. Arkadaşlar normalde galiba böyle bir yasak mı ne vardı. Huawei kendi şeyini mi ne yaptı ama arkadaşlar bu sayede böyle Play Store'a girilebiliyor. Zaten arkadaşlar Roblox açtığınca da abi zaten otomatik arkadaşlar açılıyor. Şimdi arkadaşlar ben size buraya nasıl girebileceğinizi arkadaşlar göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, yine sizde yüklü olan G S P C'yi açıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada Roblox yüklü. Roblox'un üzerine tıklıyorsunuz abi. Ve arkadaşlar karşınızda abi Roblox açılacak arkadaşlar. Burada abi atlayalım abi. Direkt arkadaşlar zaten burada yüklenecek ve arkadaşlar açabileceksiniz. Farklı oyunlar için de geçerli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu da size söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar burada giriş yap falan ya. Siz istediğiniz arkadaşlar yapabilirsiniz. Buradan girişinizi yaparsınız. Kayda basarsınız ve arkadaşlar hep abi buradan oyuna gireceksiniz. Buradan şuraya basıp hep öyle oyuna girin. Gayet arkadaşlar güzel bir yol. Evet abi, e, dört yüz aboneye de ulaştık. Abone olan herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.